Buyurun. Merhaba Kenan Bey.
Merhaba Ali Bey. Dün Cemile Hanım bir toplantı yapmış. Halil, Sami ve Nuri Bey de oradaymış. Sizin haberiniz var mı?
Evet, ben de oradaydım.
Öyle mi? Peki neler konuşuldu?
Kenan Bey, benim sizle konuştuklarımı gidip nasıl bir başkasına anlatmam mümkün değilse, orada konuşulanları da gelip size anlatmam mümkün değil, doğru olmaz. Kusura bakmayın.
Çok haklısınız Ali Bey. İşte ben bu yüzden sizinle çalışıyorum.
Sağ olun.
Bana sizin gibi adamlar lazım. Dürüst, ahlaklı. Hakikaten güvenilir.
Sağ olun.
Görüşürüz. Bana Halil ve Sami Bey'i bulur musunuz? Hemen odama gelsinler. Onlar çıktıktan sonra da Nuri Bey.
Peki.
Emredersiniz efendim diyeceksiniz. Dün Cemile Hanım'ın odasında bir toplantı yaptınız. Sizin dışınızda Cemile Hanım, Ali Bey ve Nuri Bey vardı bu toplantıda. Değil mi?
Evet.
Holdingin işleriyle ilgisi var mıydı bu toplantının? Sami Bey?
Evet.
Güzel. O zaman holdingin işleriyle ilgili olan bu toplantıdan benim de bilgi sahibi olmama izin verir misiniz? Çünkü ben de holdingin işleriyle ilgiliyim de. Hani kendimi dışarıda bırakılmış hissetmeyeyim. Neler konuşuldu? Söylemeyeceksiniz. Elimde bazı belgeler var. Sizinle ilgili. Bir bakın bakalım. Bir inceleyin. Acele etmeyin. Zamanımız var. Ben buradayım, beklerim.
Ya bu dosyaların içindeki bilgiler ortalığa dökülürse diye düşündünüz değil mi? Niye dökülsün ki? Korkmayın. Aramız bozulmadıktan sonra. Evet. Şimdi acaba bana toplantıda neler konuşulduğunu anlatacak mısınız? Gel.
Benimle görüşmek istemişsiniz.
Evet. Buyurun oturun Nuri Bey. Size şantaj yapmayı düşünüyordum. Bu yüzden geçmişinizi araştırdım ama bir şey bulamadım. Yani tertemizsiniz. Ahlak abidesi gibi. Sinir oldum vallahi. Bu yüzden size yapacağım teklifi ahlaksızca bulacaksınız ve yapmayacaksınız. Bu yüzden sizi tehdit etmekten başka çarem kalmıyor. Nuri Bey, eğer biraz sonra söyleyeceklerimi harfiyen yerine getirmezseniz başınıza gelecek felaketlerden asla mesul olmayacağım.
Beni tehdit ediyorsunuz.
Biraz önce söyledim ya Nuri Bey, başka çarem yok. Çelik çomak oynamıyoruz burada.
Nuri Bey, iyi misiniz? İyiyim. Pek iyi görünmüyorsunuz. Bir şey mi oldu? Yok. Cemile, bu holdingdeki adamlar, üyeler, Halil, Sami falan fikirlerini değiştirmezlerse, yani atölyedeki işçiler geri dönmezse sen gerçekten gidecek misin? Holdingi bırakacak mısın?
Evet bırakacağım. Ben dediğimden dönmem.
Kenan Bey kalacak orada Cemile.
Onlar da Kenan Beyleriyle çalışırlar artık.
İyi geceler.
Cemile, birazdan idare heyeti toplanacak. Atölyedeki durum için.
Evet. Ne? Ne bakıyorsun?
Yani gerçekten istediğin karar çıkmazsa gidecek misin Cemile?
Ya mahsus mu yapıyorsun? 50 kere söylemedim mi ben sana? Allah Allah.
Tamam, anladım. Belki fikrini değiştirmişsindir falan umuduyla tekrar sordum. Senin için hayırlı olsun. İnşallah istediğin gibi olur.
Eğer meydanı bu Kenan denen zıkkıma bırakırsan bir daha avucunu yalarsın. Holdingden sana hisse misse pay may kalmaz. Elinden her şeyi alıverir. Atölyede iş bile bulamazsın vallahi.
Alo. Merhaba, rahatsız ettim. Ali Akarsu ben. Sizinle konuşmam gereken çok mühim bir mesele var.
Evet. Gelelim son duruma. Karcı Triko Trikotaj Atölyesi'ndeki işçilerin maaşlarının eski durumuna getirilmesini ve işten atılanların tekrar geri alınması konusundaki kararımı biliyorsunuz. Tekrar oylarınıza sunuyorum. Kenan Bey, size sormayacağım çünkü sizin cevabınızı biliyorum. Sami Bey,
Cemile Hanım, kabul etmiyorum.
Halil Bey.
Özür dilerim Cemile Hanım. Reddetmek mecburiyetindeyim.
Nuri Bey.
Hayır.
Bu durumda Karcı Holding ve idare heyetindeki bütün mesuliyetlerimden çekiliyorum. Allah'a ısmarladık beyler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.